Merhabalar arkadaşlar, ben doktor öğretim üyesi Murat Sarıkabak. Bartın Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor Bölümü Bölüm Başkanıyım. Bölümümüz 4 yıl süreyle lisans düzeyinde eğitim vermektedir. Bölümümüzde kaliteli bir eğitimin olması için ihtiyaç duyulan tüm imkanlar mevcuttur. Donanımlı bir idari ve akademik yapıya sahip bölümümüzde geleceğin seçkin beden eğitimi ve spor öğretmenlerini yetiştirmek için elimizden gelen tüm çabayı sarf ediyoruz. Bölümümüz teorik ve uygulamalı dersleri önemseyen, önceleyen ve bununla ilgili tüm fiziki şartlara sahip tesisleri bünyesinde barındıran özellikleri taşıyor. Bölümümüzde teorik dersler için sınıflarımız sürekli güncellenip yenilenirken uygulama dersler için de hem açık hem de kapalı spor salonlarımız ve alanlarımız hizmet vermektedir. Bölümümüzde bunların dışında aynı zamanda fitness salonu, laboratuvarlar ve açık alan uygulamaları için ihtiyaç duyulan tüm gereklilikler dersleri işleyebilmemiz, mesleki anlamda donanımı kazanabilmemiz için hazır hale getirilmiştir. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel ve resmi kuruluşlarda beden eğitimi ve spor öğretmenliği görevini icra edebilmektedirler. Aynı zamanda mezun öğrencilerimiz yüksek lisans ve doktora programlarını da tamamlayarak akademisyen olabiliyorlar. Siz değerli öğrencilerimizi aile sıcaklığında yürüttüğümüz eğitim faaliyetlerinin bir parçası olmak için davet ediyoruz. Tercih sıralamanızda ön planda olmayı çok istiyoruz ve sizleri bekliyoruz sevgili arkadaşlar.